Sevgili dostlar, bugün size harika bir biber dolması yapacağım güveçte. Onun içinde bir kilo biberimiz var. Bir bardak zeytinyağımız var. Pul biberimiz var, karabiberimiz var, salçamız var, domatesimiz var. Bir bardak bulgurumuz var, iki bardak pirincimiz var. İki tane yeşil biberimiz var, büyük bir tane kapya biberimiz var, maydanozumuz var, soğanımız var, sarımsağımız var, kuru nanemiz var ve tabanına koymak için kemiklerimiz var. Şimdi hepsini sırayla koyarak içimizi hazırlayalım dostlar. Bakın, önce <coughs> bunları koyuyorum. Sonra da biberlerimizi koyuyorum. Bu da tamam. Şimdi bulgurumuzu koyuyorum. Sonra pirincimizi koyuyorum. Yıkadık dostlar pirincimizi güzelce de ayıkladık, yıkadık. Sonra yağımızı koyuyorum. Pardon, salçamızı koyuyorum. Tabii tuzumuzu koymadık dostlar. Şöyle biraz bolca pul biber atıyorum. Kendimiz yaptık dostlar. Sonra biraz böyle yapmamın sebebi domateslerle salçamızı karıştırırken daha rahat karıştıracağız dostlar. Şöyle, evet, domates sosunu kendimiz yaptık bu kadar.
Domates sosu kendimiz yaptık.
Sonra da zeytinyağımızı koyup iyicene bir karıştıracağız dostlar. <coughs> Pardon. Önce evet birazcık da kızım çok koyma ya. Çünkü midemize dokanıyor. Herkes evinde kendine göre baharatını ayarlasınlar lütfen. Şimdi bunu böyle güzelce karıştıracağım. Bakın domatesimiz, şey salçamız eridi. Bakın böyle içimizi güzelce harmanlayalım, karıştıralım. Ondan sonra görüşürüz dostlar.
Ne istiyordun anne?
Ya şunu ver, bir de kaşık ya da çatal ver. La havle ve la kuvvete.
Bakın sevgili dostlar, şimdi güvecimizin tabanına şöyle azıcık bir kaşık tereyağı koyuyorum. Çok değil. Onu da şöyle elimle dibine şöyle sıvıyorum. Şöyle bakın, dağıtıyorum ki güvecimizin dibi böyle güzel olsun. Şimdi de bakın böyle kemiklerimizi yerleştiriyorum. İşte tamam, bu kadar. Daha böyle güzel durdu. Şimdi böyle dursun. Şimdi sıra geldi bunlara. Şöyle başıyla beraber çıkaracağım dostlar ki kapağını gene geri ağzına kapatalım. Becerebilirsem tabii ki becereceğimden eminim Allah'ın izniyle. Şöyle çıkaracağız dostlar çekirdeğini. Zaten dışını yıkamıştım. Bakın çok kolay. Vallahi bizim e, biberler de Allah razı olsun. Dostlar yarım kilo pirinç alacak. Her biri yarım kilo pirinç alacak. Bu nasıl biberse.
Biz bunu başka bir şey için planlamıştık.
Ama ben bunu istedim.
Başka bir şeye döndü. Bir daha biber alacağız.
Ben bunu çok seviyorum.
Sahurda çok harika
Evet.
bir tarif bekliyor sizlere.
Akşama hazırlayacağınız dostlar bunu. Gecede çok güzel olur. <laughs> Ben bir tanesini yiyemem ama sizler,
İkimiz birer tane, bir tane yeriz. İkimize bir biber.
evet. Çünkü biz mide ameliyatlı olduğumuz için biraz zor yiyeceğiz dostlar. Biber bu sene pazarda çok ucuz. Gerçekten ucuz. Bunun sebzeleri öldü müydü pirinçler şişecek, tam denk gelecek.
Öldü mü dediğini anlamayacaklar gene.
Yani pişti miydi? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi sıra geldi ortasına sarmaya. Bakın yapraklarımızı birazdan böyle salamura olarak koyduk. Ve şimdi de saracağız Allah izin verirse. Hiç haşlamamıza gerek yok. Nasıl koyduysak öyle saracağız.
Kanalımızda bunları nasıl yaptığımızı gösterdik. Kış hazırlıklarının içine bakarak görebilirsiniz, bulabilirsiniz.
Evet. Şimdi şöyle güzelce saracağım Allah izin verirse.
Yemyeşil.
Evet. Benim yakışıklı torunum bunu çok seviyor.
Şey vardı ya anne, unuttum.
Bir tabak ver de kızım, bunu tabağın üstüne şöyle sıralayalım.
Hı hı. Tamam, bekle.
Gülme komşuna gelir başına diye bir söz vardır, bilir misin Dilekçiğim?
Anne şeyde saramıyorlarsa şurada yerde bir tane göster.
Ben de yerde saramam ama yine de göstereyim. Ben evet ben çok yerde saramam ama elinizde saramıyorsanız dostlar şu şekilde inşallah sararım sizin için.
Herkesin bir.
Vay sardım be. Vallahi sardım.
Bu da benim göz hakkım, yemeliyim. Biz böyle yeriz. Sizleri bilmeyiz.
Bakın dostlar, bu şekilde sarmalarımızı dik olarak dolduracağım bunun arasına. Bu şekilde. Şöyle güzel iyicene sıkıca yerleştirelim ki güzelce pişsin dolmalarımız. Şey sarmalarımız.
Şunları ben sardım. Ha ha.
Evet, onları sen sardın. Şu şekilde güzel güzel yerleştiriyoruz. Bunları da canım torunlarım yiyecek. Benim Halil'im çok sever bunu. Halil'im.
Bakın bu şekilde iyicene sıkılaştırarak dolduracağım buraya. Yani az da almadı dostlar, bir tabak sarma aldı.
Şuraları dolduracağım mı?
Evet, oraları da dolduracağım kızım. Şöyle şu aralara koyacağım. Yerleştireceğim şu aralarını. <clears throat>
Bence biraz daha saracağız gibi geliyor.
Evet. Biraz daha saracağız.
Tamam.
Şöyle suyunu ekleyip ocağa koyacağım. Bir kaynayana kadar bir tık. Ondan sonra da fırına koyacağım. Şöyle suyu dibinden göründüğünde bırakacağım dostlar. Bakın şu aralarından suları görüküyor.
Görüyor musun? Hmm.
Evet. İşte bu kadar. Azıcık daha koyayım.
Niye ocağa koyuyorsun anne?
Biraz tenceresi ısınsın diye. Çünkü bu toprak tencere olduğu için fırında daha çabuk pişer eğer tencere ısınınca.
Hı. Tamam.
Şimdi dostlar böyle ağzını kapatalım. Burada kaynadıktan sonra da fırına. Şimdi dostlar bunu şöyle fırınımıza koyuyorum. Bakın. İçine tamamen şöyle koyuyorum. Ağzını da kapatacağım. Ve pişecek.
Çıkınca görüşürüz.
Görüşürüz. Bakın sevgili dostlar, harika pişmişler. Şöyle çekelim. Bakın nasıl güzel pişmişler. Elim yanıyor dostlar. Çok güzel kızarmışlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir tane yiyeyim mi? <laughs>
Ya kız, videoda çektirtmeyin bana ya.
Yiyemedim senin yüzünden.